Cumhuriyet'in yüzüncü yılına şunun şurasında iki gün kalmışken karşınıza yine Türkiye'de, dünyada olan bitenleri konuşacağımız, yaklaşık bir, bir buçuk saat beraber olacağımız bir programla geliyoruz. Ve her zaman olduğu gibi e, gündemde ne varsa ele alacağız. Farklı şekillerde ele alacağız. Farklı boyutlarıyla değerlendirmeye çalışacağız. Tabii ki ilk gündem maddemiz doğal olarak Gazze'deki katliam mı diyelim, saldırılar mı diyelim, ismini tam olarak koyamıyoruz. Şu anda saldırılarda ölen Filistinlerin sayısının yedi bin, rakamla söylüyorum, yedi bin insanın öldüğü söyleniyor. on yedi bin dört yüz otuz dokuza yakın yaralı olduğu belirtiliyor. Bu işin Filistin cephesi, Gazze cephesi. İsrail tarafındaysa Hamas'ın başlattığı saldırılarda, bombalamalarda bin dört yüz kişinin hayatını kaybettiği yönünde haberler geliyor. Ve de bütün dünya şu anda Orta Doğu'daki bu yeni Hamas-İsrail savaşını seyretmeye devam ediyor. Seyrediyor seyretmesine ama bir yandan da duyarlı seslerden ateşkes çağrıları var. Ne var? Kimden geliyor? Mesela ilk olarak Erdoğan'dan duyduk. Ne diyordu Erdoğan? İsterseniz gelin bu ateşkes meselesi üzerine biraz konuşalım.
Avrupa Birliği Komisyonu dün çıkmış, henüz ateşkes çağrısı yapamayız diyor. Daha ne kadar insan ölmesi lazım? Ne kadar çocuk ölmesi lazım? Sizin hesabınız ne? Neye göre yapıyorsunuz bunu? Ya bunu bir açıklayın. Bilelim ateşkes ne zaman yapılır, ne zaman yapılmaz. Eğer siz siyaset yapıyorsanız bu siyaseti biz de yapıyoruz. kırk yıldır siyasetin içindeyim. Ama hiçbir zaman sizin gibi bu tür vahşetlere seyirci kalmadık.
Duralım. Erdoğan diyor ki nasıl ateşkes oluyor? Bunu bir bilelim. Gelin ateşkes nasıl oluyor? Siz biliyor musunuz? Uluslararası iki tane, yani bir tarafta Hamas var, bir tarafta İsrail var. Ateşkes nasıl o yapılır, nasıl uygulanır? İsterseniz bunu biraz konuşalım. Bunun biraz derinliğine girelim. Ee, ateşkes çağrısında bulunan tek aslında siyasetçi ya da hani devlet isimlerinden bir tanesi Erdoğan değildi. Ee, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in de bir çağrısı vardı. Ne demişti Guterres? Ona bakalım isterseniz.
To also recognize the attacks by Hamas did not happen in a vacuum. The Palestinian people have been subjected to fifty-six years of suffocating occupation. They have seen their land steadily devoured by settlements and plagued by violence, their economy stifled, their people displaced, and their homes demolished. Their hopes for a political solution to their plight have been vanishing.
Evet, Guterres de ilerleyen sözlerinde dedik ya bu şeyde bir şekilde ateşkesin bir an önce gelmesi gerek dedi. Ee, yine bir başka isim Macron'dan, Fransa Devlet Başkanı Macron da ateşkesin altını çizen sayılı isimlerden bir tanesiydi.
Faut agir de manière décisive aujourd'hui pour parvenir enfin à la solution de deux États, Israël et la Palestine, vivant côte à côte en paix et en sécurité.
Ne dedi? Ona da bakalım.
Ça n'est pas parce que cette idée est vieille qu'elle est devenue caduque. Il nous faudra sans doute imaginer des formes, inventer, innover. Je pense surtout que ce chemin politique est nécessaire parce qu'il donne une route.
Evet, Fransa Devlet Başkanı da ateşkes çağrısı yaptı ama Avrupa Birliği'nden yeni bir açıklama geldi. Dedi ki biz ateşkes çağrısı yapmıyoruz. Avrupa Birliği'nin resmi şeyi, biz İsrail'in yanındayız ve de bu hikaye böyle bu şekilde devam etsin, gitsin şeklinde. Şimdi ateşkes konuşuluyor, ateşkes gel olsun olmasın. Peki ateşkes nasıl oluyor? Aslında bunun dört şartı var. Yani bir, bir yerde, bir savaşın ortasında ateşkes ilan edecekseniz e, dört önemli şart var. Bir, ateşkesin kapsamı. Yani nerede ateşkes olacak? Sadece Gazze'de mi, bütün İsrail'de mi? Bütün tarafların bunu kabul etmesi gerekiyor. İki, ateşkesin e, ateşkes sırasında e, yasaklanan faaliyetler. Yani ateşkes sırasında ne bileyim füze atılmayacak, ateş açılmayacak, bilmem ne açılmayacak. Bunların çok net bir şekilde belirtilmesi gerekiyor. Üçüncüsü, ateşkes ihlalinde uygulanacak yaptırımlar. Yani diyelim birisi ateşkes ilan etti. Değil mi? Yani ben diyorsun, ben, tamam benim için ateşkes. Karşı taraf ateş ediyor. Peki yaptırım ne olacak? Bu zaman bütün dünyanın uygulayacağı ya da garantör devletler dediğimiz insanların uygulayacağı çeşitli yaptırımlar var. Ve de ateşkes anlaşmasının tam olarak uygulanmasının tarihlerini belirlemek lazım. Yani şu tarihte başlayacak, bu tarihte bitecek. Ee, e, bunun da net bir şekilde belirtilmesi lazım. Eğer bu da olmazsa tam olarak bu da uygulanmıyor. Şimdi isterseniz Ferhat Pirinççi'ye soralım. Kendisi SETA'da akademi direktörü, aynı zamanda uluslararası ilişkiler uzmanı. Ee, böyle bir ateşkes olur mu? Biz bir hayali mi konuşuyoruz, gerçekçi bir şeyden mi bahsediyoruz? Yani e, bir dakika içinde gelecek, ona bir soralım. Çünkü bir yandan hani böylesine bir ateşkesin uygulanmasının şartları ne olacak? Nasıl belirlenecek? Ateşkes de yani kafanıza göre ateşkes ilan edemiyorsunuz. Mesela bin dokuz yüz yedi Lahey Sözleşmesi var. Uluslararası hukukta ateşkesle ilgili temel hükümler ilk bu zamanda koyulmuş. Savaşın da bir hukuku var çünkü. Ya da bin dokuz yüz kırk dokuz Cenevre Sözleşmesi var. Burada da sivillerin nasıl yapacağı, nasıl ne, bu ateşkese nasıl uyulacağı şeklinde ya da bin dokuz yüz yetmiş yedide de buna ek maddeler eklenmiş e, ve de bunlar da e, bir şekilde uygulanmaya ve de bu şartlar altında uygulanmaya başlamış. Bana sorarsanız şu anda bir ateşkesin olması kolay değil. Çünkü Netanyahu hala e, savaşa devam diyor. Ne diyor? Geçen yaptığı konuşmaya bir kulak verelim. Burada tam olarak söylediğini ona bakalım isterseniz. Var mı Netanyahu'yu getirelim? Varsa getirelim o Netanyahu'nun şeyini. Peki konuğumuz geldi sanırım. Onunla konuşalım isterseniz. Ferhat, Pirinç, Ferhat Pirinççi ile. Ferhat Bey merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Cüneyt Bey, teşekkürler, iyi yayınlar.
Şu anda yani bugün itibariyle bir ateşkes istemek çok romantik bir teklif mi? Sizce bir ateşkesin olması için şartlar var mı şu anda e, İsrail'de ve Gazze'de?
Yani e, İsrail'e yönelik atışların çok az olduğunu dikkate aldığımızda Gazze'de kesinlikle elzem olan bir şey. Gazze'lilerin e, insani ihtiyacı için en başta elzem. Şimdi normalde ateşkes özellikle çatışan taraflar arasında yaralıların e, bakımı, gerekirse işte esir değişimi veyahut e, benzeri işte ikmal ve lojistik destekleri için yapılır. Ama şu anda çok asimetrik bir saldırı olduğu için e, Gazze'de de insani durum her gün geçtikçe çok daha ağırlaştığı için çok e, ciddi bir şekilde ihtiyaç duyuluyor. Ama e, burada ateşkesi İsrail tek taraflı e, sağlar mı? Bunu sağlaması için biraz daha kamuoyu baskısının olması lazım gibi görünüyor. Çünkü uluslararası açıklamalara baktığımızda, desteklere baktığımızda ne uluslararası toplumda yönetimci kesim yani e, liderler ne de İsrail'in kendisi böyle bir ateşkese şu an için yanaşmıyor.
Peki Erdoğan'ın söylediği bir şey var. Geçen gün bu Bas- Basem de söyledi Piers Morgan'ın programında. Kaç kişinin ölmesi gerekiyor? Şu anda yedi bin ölü var. on yedi bin yaralı var. Yani ve İsrail'in planı nedir bilmiyoruz. Daha kara harekatı başlamadı. Bir ateşkesin olgunlaşması için ne gerekiyor? Yani ne bileyim on bin kişinin mi ölmesi gerekiyor? yüz bin kişinin mi ölmesi gerekiyor? Yoksa sadece kamuoyu baskısı mı oluşturuyor?
Ee, en başta kamuoyu baskısı, aslında bin kişi bile hayatını kaybetmiş olsa yeterli kamuoyu baskısı olursa İsrail biraz daha imtina ederdi bu saldırılarından. Ama e, şu anda o, o tırnak içindeki dayanışma çok yoğun olduğu için ve e, yedi Ekim travmasını da hala daha tam olarak atlatamadığı için e, açıkçası biraz daha saldırıya devam edecek gibi görünüyor. Bu noktada İsrail'in mesela kara harekatının olup olmayacağı, yani olması kesin gözüyle bakılıyor ama e, olayın üzerinden yirmi gün geçti, yani ilk yedi Ekim'in üzerinden yirmi gün geçti. Hala daha e, bunun ya planlaması tam hazırlanamadı ya da cesaret edemiyor. Bu cesaret edemediği sürece de havadan bombardıman devam edecek ve bu sivil kayıpları yine aynı şekilde oluşmaya devam edecek. Dolayısıyla en azından o Gazze'deki acil ihtiyaçların giderilmesi için geçici bir ateşkes bile şu an bence iş görür. Dolayısıyla daha fazla insan maalesef hayatını kaybedecek gibi görünüyor İsrail saldırılarında. Ama en azından şu an acil yaralıların, saldırıdan önce normalde kronik hastalıklara sahip olan kişilerin, hamile kadınların, çocukların e, ihtiyaçlarının, temel ihtiyaçlarının giderilmesi için hem e, acil bakıma ihtiyaç duyanların Gazze'den e, Mısır'a doğru sevki ve orada tedavisinin yapılması, hem de e, Gazze'lilerin temel ihtiyaçlarının tedariki için acil bir ateşkes e, gerekiyor. Ama bu noktada işte bölge ülkeleri biraz daha e, İsrail üzerinde daha net ve somut bir şekilde karşı dururlarsa, karşı çıkarlarsa, uluslararası toplum da başta B M olmak üzere e, İsrail'e bu yönde bir baskı yaparsa olası görünüyor. Aksi takdirde İsrail e, daha önceki rutinlerinde, tırnak içinde rutinlerinde yaptığı gibi maalesef e, bu tarz saldırılara devam edecek.
Peki, çok çok teşekkür ederim bilgilendirdiğiniz için. Sağ olun, iyi günler diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Tabii e, kamuoyu baskısı derken farklı yerlerden de ses gelmesi gerekiyor. Yani sadece Türkiye'den ses gelmesi yetmiyor. Biraz önce dediğim gibi mesela Macron'un çıkışı önemliydi ama Avrupa Birliği'nin genel tavrı biz İsrail'in arkasındayız, İsrail ne yaparsa devam etsin. Kamuoyu baskısı nasıl oluyor? Mesela ünlü sanatçılar Cate Blanchett, Joaquin e, Phoenix, Channing Tatum, Jessica Chastain, Kristen Stewart gibi çeşitli Dua Lipa mesela hepsi bir ateşkes olsun diye bir e, metin imzaladılar şu anda. E, ve mesela bu belki de hani bir baskı olacaksa bu baskı biraz da böyle olacak. Ya da e, Bella Hadid hala video yayınlıyor. Büyük baskı var diyor. Beni diyor öldürmeye çalışıyorlar diyor. E, tehditler geliyor diyor. Ama ben yine de diyor e, duyuruyorum diyor. Biraz sesini duyuralım. Bak bu şeyleri hiç görmediniz diyor.
But we sure know.
Verebiliyor musun?